One Piece'in bin yüz yirmi ikinci bölümünü incelemesine hoş geldiniz. Başlıktan ve kapaktan anlayacağınız üzere bu bölüm gerçekten mükemmel bir bölümdü. Pek çok yeni şey gördük. Fakat videoya başlamadan önce beni desteklemek ve kanalı tekrardan eski hızına kavuşturmak için videoyu beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Sonuçta ne kadar beğenirseniz video o kadar kişinin önüne çıkar ve bu kanalı büyütmekte sizin de katkınız olur. Hadi iyi seyirler. Bölüme hemen geçen bölümün bittiği yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen bölümün sonunda Vegapunk dünyanın kaderinin One Piece'i bulacak kişinin elinde olduğunu söyledi. Tabi halk One Piece'i sadece korsanların aradığını düşünüyor ama eminim ki denizciler ya da direkt dünya hükümeti One Piece'i ele geçirse onu yok etmeye veya güvenli bir yere saklamaya çalışırlardı. Yani insanların düşündüğünün aksine One Piece'i sadece korsanlar aramıyor. Tabi bu sırada Vegapunk'ın diğer söylediklerini de insanlar unutmamış. Hala denizin yükselme olasılığı yüzünden insanlar panik halinde. Bazı korsanlar ise Vegapunk'ın bu konuşmasından etkilenip One Piece'i almak için şevkleniyorlar. Bu durumun aynısını biz daha önce de yaşamıştık. Tıpkı Roger'ın öldüğü ve son sözleriyle insanları One Piece'i bulmaya ittiği ve tüm dünyayı panik havasına bırakması gibi. Tıpkı iki yıl önce Beyazsakal ölümüyle beraber son sözleriyle insanları One Piece bulmak için şevklendirmesi ama halkın bu durumdan rahatsız olması gibi. Şu anda da kendi açısına göre neredeyse Beyazsakal ve Roger kadar önemli bir karakter olan Vegapunk'ın son cümleleri de dünyada aynı etkiyi bıraktı fark ederseniz. Bazı insanlar olacaklar yüzünden panik yaparken korsanlar ise One Piece'i bulma konusunda daha çok hırslandılar. Tabi bunları duyanlar sadece korsanlar ve düz halk değil. Denizciler de bunları dinliyor ve Koby de her şeyi duymuş. O sırada Koby'nin aklına Luffy ile ilk tanıştığı zamanki konuşmaları geliyor. Hani şu birbirlerine hayallerinden bahsettikleri konuşma. Ve Koby bizzat kendisinin Luffy'yi durduracağını söylüyor. Açıkçası bu konu hakkında hala şüphelerim var. Arı kovanı sırasında Koby'nin de boş olmadığını gördük. Ki zaten bunca zamandır Garp tarafından yetiştirilen birinin boş çıkması neredeyse imkansız. Ama yine de hala Koby ile Luffy'nin arasında dağlar kadar fark var. Biz finale bu kadar yaklaşmışken gerçekten dişe diş bir Luffy versus Koby göreceksek o da bunu nasıl halledecek inanın bilmiyorum. Bölümün devamında yine Buggy'yi görüyoruz. Yine Buggy bir şeyler saçmalıyor ve takipçileri ona bir kez daha hayranlık duyuyor. Biliyorsunuz bunlar artık klasikleşti. Hemen yanında ise Katarina ile Teach'in Caribou hakkında konuşmasını görüyoruz. Biliyorsunuz Caribou Karasakal'a çok önemli bilgiler satacağını söylemişti. Eğer ki Caribou Karasakal'a Poseidon veya Plüton'dan bahsederse Karasakal kesinlikle onları almak için o ülkeleri yağmalar. Ve bu da Luffy ile Karasakal'ın arasındaki gerilimi çok daha fazla artırır. Biliyorsunuz Garp zaten şu an Karasakal'ın elinde. Bunun üstüne şu anda hasır şapkaların iki bölgesi olan Balık Adam Adası ve Wano'ya saldırırsa ikilinin arasındaki nefret daha da körüklenir. Bana kalırsa Karasakal antik silahların yerini önerip bu durumu sallayacak bir insan değil. Önüne gelen her türlü gücü ele geçirmeye çalışıyor bu adam. O yüzden bu ülkeleri yağmalamaya gidecek ve hatta Shirahoshi'yi de başarıyla kaçırabilir. Bölümün devamında Vegapunk yirmi bölüm süren konuşmasına devam ediyor.
Tam Joyboy hakkında konuşurken yayına tekrardan cızırtılar girmeye başlıyor ve yayın tekrardan kesiliyor. Bu cızırtıların sebebi ise tabii ki dev robot Emeth'in hala Gorosei'lerle savaşması ve artık neredeyse paramparça olmaya başlaması. Upuzun süren bu Vegapunk'ın yayını bu saatten sonra devam eder mi bilmiyorum. Ama çok yüksek ihtimalle etmeyecek gibi. Ben biraz daha devam etmesini isterdim. Neredeyse bin bölümdür öğrenmediğimiz bilgileri öğrendik bu yayında çünkü. Bu sırada Nusjuro tekrardan kendine gelmiş ve Sanigo'ya bir kez daha saldırmaya hazırlanıyor. Ve bu sefer ise onu Zoro karşılıyor. Lakin bu dövüş hakkında bir şey göremiyoruz. Çünkü sahne Emeth'e geçiyor. Emeth Joy Boy'dan özür diliyor. Ama tabii ki orijinal Joy Boy'dan diliyor. Sonrasında da Luffy'ye dönüyor. Senden de özür dilemek istiyorum. Onun hala hayatta olmasının mümkün olmadığını biliyordum. Ona çok benziyorsun. Anılarım canlandı. O günkü hislerim yeniden içimi doldurdu. Umarım Joyboy beni affeder. Onu kral yapmayı başaramadım. Sonrasında ise Luffy'ye adını soruyor ve Luffy klasik cevabını veriyor. Emeth ise D adını duyunca kendi içinden bir düğüm çıkarıyor ve o düğümü çözüyor. Düğümün çözümüyle beraber dehşet güçlü bir kralın hakisi salınımını görüyoruz. Bu haki o kadar güçlü ki bırakın Egghead'i, adanın etrafındaki denizleri ve bulutları bile etkiliyor. Gemideki denizciler bir bir yere seriliyor. Bunların da üstüne bu haki tüm Gorosei'leri şu anda bulundukları canavar formundan zorla tekrardan insana çeviriyor. Ve üstelik onları geri Mary Joyce'deki odalarına yolluyor. Ama sadece dört Gorosei odasına geri dönüyor. Hali hazırda zaten Egghead'de bulunan Saturn geri dönmüyor. Lakin bu haki tüm bunları yapmakla da kalmıyor. Kendi kalesinde duran İmu'yu bile durduğu yerden tir tir titremesine ve korkmasına sağlıyor. İmu'yu bile korkudan titreten bir haki. Gücünü siz düşünün. İmu bu hakiyi hissedince aklından Joy Boy'u geçiriyor. Yani bu muazzam hakinin sahibi Joyboy arkadaşlar. Bu konuya az sonra bölümün sonunda değineceğiz. Ondan önce birkaç tane ufak panelimiz daha var. Gorosei'lerin geri dönmesiyle beraber Sanigo sağ salim bir şekilde denize iniyor. Tayfadakiler sevinç çığlıkları atarken ise Emeth'in son halini görüyoruz. Artık ne yayın yapabilecek durumda ne de ayakta kalabilecek gücü kalmış. Orada bulunan son Gorosei Saturn ise sessizce onu izliyor. Tam bu sırada bir flashback görüyoruz. Emeth'in anılarından bir flashback bu. Bir tane adam beni dinle Emeth, zamanı geldi diyor. Bu kişi tabii ki de Joyboy arkadaşlar. En güçlü hakisini toplayıp Emeth'in içine mühürleyecekmiş. Ayrıca bu silüetten anlıyoruz ki Joyboy da hasır şapkanın sahiplerinden biriymiş. Belki de ilk sahibi. Yani bu aslında zaten tahmin ettiğimiz bir şeydi. Joyboy bir noktada ölüm kalım durumunda olursan veya sevdiğin birisini kurtarman gerekirse sana vereceğim düğümü çöz diyor. Ne zaman olursa olsun geçmişten gelip onu kurtaracakmış. Her zaman yaptığı gibi. Ve Emeth bu anıları düşünürken bölümde sona eriyor. Şimdi son sayfa hakkında şunu söylemek istiyorum. Artık net bir şekilde Joy Boy'un silüetini görmüş bulunuyoruz. Kendisi tahmin ettiğimiz gibi hasır şapkayı takıyormuş ve daha az önce öğrendik ki Haki veya kralın hakisi bir şekilde mühürlenip Yüzyıllar boyunca saklanabiliyormuş. Hasır şapkanın yüzyıllar boyunca miras edilerek günümüze gelmesinin sebebi de buna benzer bir şey olabilir. Belki de hasır şapkaya aynı o düğümde olduğu gibi bir haki veya bir enerji kaynağı mühürlenmiş olabilir. Belki de One Piece'i almada kullanılan anahtar parçalarından birisi olabilir. Şahsen ben bu şekilde düşünüyorum. Öte yandan Joy Boy'un boş biri olmadığını, gerçekten inanılmaz güçlü olduğunu gördük. Tek bir haki salınımı ile resmen herkesi tuzla buz etti. Bölüme puanım on üzerinden dokuz nokta sekiz. Gerçekten çok iyi bir bölümdü. O halde videonun daha fazla insana ulaşması için beğenerek, yorum yaparak ve abone olarak beni destekleyebilirsiniz efendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.